Evet, evimin bekçisi, ben işe gidiyorum.
Bu bal kızımız veteriner Özgür Bey dedi ki bir kahve fincanı mama yer dedi. Bu da bir kahve fincanından fazla, iki kahve fincanı falan yiyor. Şekerine zarar verir mi, metabolizmasını bozar mı diye endişe ettim. Kızım da dedi anne fazla verme madem öyle sorunları var. Neyse. Hemen şey yaptım, mesaj attım Özgür Bey'e. O da dedi istediği kadar yiyebilir dedi. Buna sevindim. Zaten hareketli de maşallah. Yani gündüz sıcaktan bayılmasının dışında hareketli olduğu için de yiyor maşallah. İştahı yerinde, yesin yavrum. İşte Özgür Bey de cevap verdi sağ olsun yani. Sağ olsun cevap verdi. Bir de ikinci bir sorun da benim ister istemez bu çiçeklerimi yiyor. Karanfillerim var. Onları da yiyor. Aloe vera yedi mi, yemiş mi yememiş mi ondan pek emin değilim.
Dur dur.
Onun da çiçeklik kılığı kalmamış da. Bunlar zehirler diye korkuyorum. Zehirler mi dedim. Aloe vera zehirler dedi. Diğerlerini yesin, aloe vera zehirlidir dedi. Yani aloe vera'yı attım, balkona attım. Bu yemiş de biraz kusmuş ot. Yiyince kusuyorlar zaten bunlar ya. Demek istediğim şey yani endişe ediyorum. Hani sağlığı için endişe ediyorum çocuğumu. Şu anda da kaşınıyor. Ama o benim çocuğum. Neyse işte adım adım bilgilendirmek istiyorum size. Buğday çimi vereyim mi dedim, yoksa kedi çimi mi alayım dedim. Buğday çimlendirdim dedim. Ver dedi. Çünkü bu özel özel bir çocuk ya. Yani ben de endişe ediyorum. Bir de gönderdiğim videolardan hangisini isterseniz kullanırsınız.
Kızım salıncak mı bilmiyormuş?
Tercih sizin. Onun sağlığı yerinde olsun yeter. Şükür yiyor. Tuvaletini de yapıyor. Keyfi de yerinde. Suyunu da içiyor, günlük suyunu yeniliyorum.
Düşecek aşağı.
Yedek sular falan koyuyorum. Suyunu da içiyor. Şeyden korktum bir de çok bu üst tüylerini çok yalıyor. Bağırsaklarını tıkarsa diye. Bunun için her günde tıraş ediyorum. İlk geldiği gün çok tıraş ettim. İlk iki gün. Şimdilik artık hemen birkaç kere tarıyorum. Yetiyor. Yani keyif yerinde, yalanıyor şu anda. Değil mi kız? Bak kız. Neyse ben onu çok seviyorum. Video kapandıktan sonra değil mi kız keyfimize bakacağız. Değil mi annem? Ama benim çocuğum.